Babacığım, bana biraz para verir misin?
Efendim?
Markete gideceğim.
Oo, bize yemek yapacaksın demek ha? Özledim senin yemeklerini. Vereyim kızım.
Yok, üzgünüm ama bu sefer sana değil. Afet Hanım geldi. Ona hoş geldin keki yapacağım.
Sevindim. Afet Hanım döndü demek ha?
Evet, bizim çocuklar altından girdiler, üstünden çıktılar, hallettiler olayı.
Çok iyi ama sen şimdi sabah sabah gitme. Ben gider alır gelirim.
Aa, ne olacak? Ben hemen gidip gelirim.
Yok yok, şimdi bu saatte iti var, uğursuzu var, marketi var. Ben alırım. Ne lazımdı?
Yoğurt, un, bir de süt lazım.
Tamam. Ürperi ablan duştan çıkmadan ben gider gelirim, tamam mı?
Tamam.
Kerem kapı çalıyor, ayrılmamız lazım.
Hı hı.
Millet bizi Siyam ikizi zannedecek. Ha? Git odanı topla.
Tamam abla.
İyi günler Afet Hanım.
İyi günler Metin Bey.
Rüya Metin nerede? Bütün evi aradım yok. Saklambaç mı oynuyorsunuz? Oynuyorsanız bana niye haber vermediniz?
Ne saklambaçı Ürperi abla, sabah sabah çocuk muyuz biz?
Ben çocuğum yani.
Ay onu demek istemedim Ürperi abla. Yanlış anladın.
Ha ben her şeyi yanlış anlayan bir aptalım o zaman. Ay babasını soruyorum, kızının verdiği cevaplara bak. Rüya, yoksa baban benim bilmemi istemediğiniz bir yerde de laf mı kaynatmaya çalışıyorsun? Hı?
Tamam. Pes ettim Ürperi abla. Babam markete gitti. Yoğurt, un filan alacak. Kek yapıyorum da.
Demek markete gitti. Yoğurton falan alacak. Çıkalı ne kadar oldu?
Şimdi çıktı.
Nasıl şimdi çıktı kızım? Ben buraya şimdi geldim. Eğer o şimdi çıkmış olsa görürdüm değil mi? Yok Rüya, sen benden bir şey gizliyorsun, kesin bu.
Bak anlatırken az önce gelişen olaylara biz halk arasında şimdi deriz. Babam iki dakika önce çıktı.
Ya gördün mü? Bak iki dakika olmuş. Sen bana şimdi çıktı dedin. Tüh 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 tüh. Ay Allah. Baban şimdi iki dakikada almış yolu yürümüştür. Yetişemedim, gördün mü?
Tüh tüh tüh. Ay Ürperi abla bir şey mi var önemli? Böyle panik içinde babamı arıyorsun.
E bir şey oldu tabii kızım. O karşıdaki musibet gelmedi mi geri?
Musibet?
Musibet afet.
Onun ismi Doğal Afet Ürperi abla. Ne musibetliğini gördün?
Canım aman ha afet ha musibet. Ne fark eder? Sen ne çok soru sormaya başladın böyle Rüya. Bilmem ki kime çektin.
Bilmem ki. Üzüm üzüme baka baka.
Dur ben en iyisi kapıya gideyim, orada bekleyeyim de aklıma gelen başıma gelmesin inşallah. Ay, ay aklıma gelen başıma geldi. Utanmaz adam. Ay annem söylemişti ya.
Vay vay vay, ne macera. Ama çok sevindim. Sevindik döndüğünüze Afet Hanım.
Teşekkür ediyorum, ben de çok sevindim. Doğrusu evimi çok özlemişim. Kerem'e ben yokken ilgi gösterdiğiniz için size teşekkür ediyorum.
Rica ederim, biz hiçbir şey yapmadık ki. Ayrıca Kerem de hiçbir zorluk çıkarmadı.
Metin. Metin bana bunu da yapacaktın öyle mi? Evden yoğurt alma bahanesiyle çıkarak komşu kadınlara musallat olacaktın. Annem söylemişti. Pilotla evlenme, pilotlar çapkın olur demişti.
Ürperi neler söylüyorsun sen Allah aşkına?
Abla ne oluyor? Tamam yok bir şey, sen karışma.
Öğretmenim hoş geldiniz. E, ben size içeride kek yapıyordum, ne olduğunu anlamadım.
Hoş bulduk Rüya.
Ben sana ne olduğunu anlatayım Rüya.
Ürperi lütfen.
Lütfene gerek yok Metin, anlatıyorum zaten. Baban yoğurt alacağım diye evden çıkıp Afet Hanım'ı görmeye gitmiş. Sence Afet Hanım'ın yoğurt satar gibi bir hali var mı? Afet Hanım mandıra mı?
Ürperi rica ederim.
Rica edemezsin Metin. Sen bana rica edemezsin. Ama ben sana emrederim. Emrediyorum, sus. Tavuk kümesindeki tilki gibi enselendin zaten. Daha fazla konuşup kendini ve şansını zorlama lütfen.
Bakın hanımefendi, ben daha yeni geldim, ayağımın tozuyla beni dellendirmeyin. Ben içerideydim, Metin Bey buradan iniyormuş. Geldim kapıyı açtım. Ayakkabılarımı almak için biz o arada karşılaştık. Ne var bunda?
Hanımefendi, sizi kapıdan uğurluyoruz, bacadan giriyorsunuz. Hem ayrıca ben burada kızımla konuşuyorum.
Kızım sana söylüyorum gelinim, sen anla durumumu yani.
Gelin mi? Ha, siz yakıştırıyorsanız gelinliği buyurun gelin olun. Ama benim aileme bulaşmayın lütfen.
Bakın kendi kendinize gelin güvey olmayı bırakın. Benim adım Afet Güçverir. Hiç kimse bana haksız ithamda bulunamaz.
Bulunanlar da ağzının payını alır. Ya vallahi benden söylemesi.
Bu iş çok uzadı. Ürperi lütfen gir içeri.
Neden beni susturuyorsun Metin? Sen önce gir, ben arkadan girerim. Üstelik benim burada olmam tehlikeli değil ama senin dışarıda olman tehlikeli.
E, benim sütüm yoğurdum unum ne olacak baba?
Ay yoğurtsuz yap şeyini, kekini, unsuz yap. <laughs>
Kerem sen de gir içeri.
Ürperi, Rüya ikiniz de içeri şimdi.
Ama
Şimdi.
Ne bağırıyorsun?
bu kadın tamamen çatlak zannediyordum. Hayır, kafadan tahtalar da kırık. Niye bunlar gelip hep beni buluyor?